İdris Doğan'ın Lider Peşindeyiz başlıklı makalesi. Bazı dostların sosyal medyada az okuyan insanlar olmasından dem vurup hem merhum Özal'ı hem de Sayın Cumhurbaşkanı'nı küçümseyen yazılarını görünce lider kimdir? Liderde bulunması gereken özellikler nelerdir meselesine kafa yordum. Yüce Mevla yarattığı kulları bilmez mi? Kul sıkışıp zorda kaldığında eğer imdat dilerse şeksiz şüphesiz inanırım, behemhal fırsat oluşturur, zamanı genişletir, imkanlar yaratır. Lider ve liderlik konusunda Türk Edebiyatı'nın şaheseri Kutadgu Bilig'i karıştırayım diye düşünüyorken ilgimin, zihnimin konuya yönlendirmesiyle olacak içimdeki ses Zülkarneyn'e bak İdris Hoca diye fısıldadı. Hay Allah, sahi ben nasıl atladım? Hükümdar olarak Hazreti Yusuf var, Hazreti Davut var, oğlu Hazreti Süleyman var. Ancak Zülkarneyn insaf ehli için nefis bir örnek olmalıydı. Zülkarneyn her şeyden önce Allah'a sadakatin tertemiz bir sembolü, aynı zamanda o çağda yeryüzünün hem doğusuna hem batısına hükmetmiş adil, kudretli, hiçbir fani ilahlık makamına yüceltmeden kurtuluşun bir takım varlıklar sayesinde gerçekleşeceği vehmine, kendisine Allah'tan başka bir dost, bir yardımcı edinme yanılgısına düşmemiş dillere destan bir hükümdar. Kendisine yeryüzünde muazzam bir kudret ve hakimiyet bahşedilmiş olması yanında bir cihan komutanında bulunması elzem, zeka, cesaret, merhamet, feraset, ilim, hikmet gibi özelliklerle bilgi, güç, kuvvet, insani ve ahlaki değerlerle donanmış, zamanın en ileri teknolojisini kullanma bilgisini, becerisini kazanmış alim bir hükümdar. Uçsuz bucaksız bir coğrafyada pek çok ülkeleri fethetmiş, karşısına çıkan ahlaksız zorbaların hakkından gelirken masumların, mazlumların yanında yer almış, toplumların huzurunu, sükununu temin adına herhangi bir menfaat ve istikbal endişesine kapılmadan insanların haysiyet mücadelesini şerefle, şanla yürütmüştür. Bir oyun ve oyalanmadan ibaret saydığı fani dünyanın süsüne, çekiciliğine kendisini kaptırmadan insanları ezmeye kalkan müstebitlerin karşısında hiçbir yılgınlık emaresi göstermeden dimdik durmuştur. Bozguncuların, bölücülerin, yıkıcıların sadece bu dünyalarının değil, ahiretlerinin de berbat olacağı uyarısında bulunarak onları bu fiillerden vazgeçirmek için çalışmış, iflah olmayanlara haddini bildirmede zerre tereddüt göstermemiştir. Her şeyden önce Yüksek fazilet sahibi, dürüstlük abidesi bir insan olan Zülkarneyn, hiçbir şeyi yüce yaratıcıya ortak koşmadan yaşama gayretinde olanlara karşı sindirme hareketi yürüten ülkelerin şımarık şaşkınlarına karşı gereken tedbiri zamanında almıştır. İnsanlık için yararlı işler yapıp güzel davranışlarda bulunan herkesi şefkatle kucaklamıştır. Fethettiği ülkelerde Allah'ın emir ve yasaklarını tebliğ ederken Müslümanca hayat sürmesi için yöre halkını eğitmeyi ihmal etmemiştir. İlim, irfan, güç, kudret ve hakimiyette üstün meziyet sahibi olduğunu işitip kendisinden yardım isteyenlere sınırlarından ne kadar uzak olurlarsa olsun şefkatle, merhametle ve zamanının en ileri teknolojisini kullanarak yardım elini uzatmış, akla hayale gelmez baskılara maruz kalan mazlumların, masumların safında yer almış şanlı bir hükümdardır Zülkarneyn. Rabbinin hoşnutluğunu kazanmak, onun vaat ettiği sonsuz cennet nimetlerinin bu dünyada kendisine verilen makam, mevki ve hükümranlıktan çok daha hayırlı olduğuna inanarak yaptığı iyilikler ve yardımlar için insanlardan herhangi bir bedel talebinde bulunmamıştır. Zülkarneyn yaptığı hayırlı işler, kazandığı zaferlerden dolayı zinhar şımarıp gurura kapılmamış, aksine elde ettiği bütün imkan ve vasıtaların Allah'ın sonsuz lütfu ve büyük bir emaneti olduğu şuuruyla bir mümine yaraşır tevazudan beslenen gücünü daima en hayırlısını yapma yolunda harcamıştır. O, yöneticiler için en büyük ve belanın makam, unvan, şan, şöhret için en yakıcı ateşin yersiz gurur ve kibir, üstelik bunların şeytanın kör inadından, boş övünmelerden başka bir şey olmadığına inanmış ve öyle de yaşamıştır. Sosyal medyada birkaç cümleyle lider profili çizenler için belki Zülkarneyn de yeterli ve güzel, güncel değildir ama benim söyleyebileceğim ancak bu kadar. Sağlık ve afiyetle kalınız. İdris Doğan, anahabergazete.com.